Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Max Payne'in yepyeni bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Max Payne'le en son otelden çıktık ve patlama yaşanmıştı. 5. bölümü Amerikan Rüyası'nın. Bakalım şimdi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Helikopter falan geliyor. İlk defa şehir.
The headlines were a depressing read.
Korkuttu beni bir anda. Salak. Buralarda bir yerlerde şurası mı acaba? Aynen, postanede.
The headlines were screaming bloody murder.
Haber başlıkları.
The storm was a screaming duet with the approaching clown car sirens.
Kanlı cinayet. Haykırıyordu.
It was all on the screen, and your eye would count murder.
Fırtına yaklaşmakta olan avları arayıp arabada sinirleniyor. Nasıl bir şeysiniz ya? Hemen hızlı okutmuyorsunuz. Delirtiyorlar beni. Ne yapıyoruz? Buradan mı iniyoruz? Buradan bir yer var mı? Ay! Pislik. Oğlum bir anda girdim öyle. Paldır küldür. Adamlar içimizden geçiyordu. Şimdi ne oldu? Olay burada patlak verdi. Dur. Bir şarjör yenileyelim. Olaylar arkadaşlar iyice bir kızışmaya başladı. Bak, bunun için benim çok güzel bir çözümüm vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şunu denemek gerekiyor. Beyzbol sopası. Pislik. Geber. Geber. Lan. Canımı aldı. Gerizekalıyı görmedim. Gerizekalıyı görmedim. Arkadaş aslında burada uziler de varmış ama. Dur bakalım. Biz pompalıyla devam. Canımızı aldı ya. Bir oyunu kaydedelim. Çünkü ben buraya kadar gelip de ölmek istemiyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Dur, dolaplar var. Dolaplar. Aa, açılmıyor. Kapı kırılmış. Evet, evet. Lan. Vay. Harabe yer. Kilitli.
Lan ne oluyor?
The whole building was rigged with explosives.
Allah kahretmesin sizi. Ne oldu oğlum öyle? Oha! Oha! Oğlum az önce oradaydım lan. Ucuz yırttım. Ne oluyor? Birisi öksürüyor. Arkadaşlar birisi öksürüyor. Biz nasıl geçeceğiz buradan buraya? Ben olayı anlamadım. Şu an ne oluyoruz? Biz kafese mi sıkıştık? Dur. Şimdi olayı çözdüm arkadaşlar. Line. Oğlum harbiden olayı çözdük de biz yanlış yaptık olayı. Tüh be. Nasıl oldu lan öyle bir şey? Şaşırdım ha. Dur dur. Şimdi. Olay burada. Evet arkadaşlar. Lan. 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 Nasıl ölmezsin sen?
The whole building was rigged with explosives.
Şu silahları bir alalım. Lan. Yak be ya. Boşa gitti. Bu nerede? Eşek. Oğlum harbiden canımız gitti lan. Bir can yenileyelim. Son canımızdı. Olay iyice kızıştı arkadaşlar. Pompalıda mermi kalmadı galiba. Uzilere mi geçtik? Uzilere geçtik beyler.
Şuraya bomba mı atıyoruz acaba? Telefon çalıyor. Dur, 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 dur.
A beaten up phone in the entrance hall was ringing.
Giriş salonundaki yapmış olduğu otelde telefon çalıyordu.
Could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that.
Bu düzeltilmesini gereken güçlü bir olurdu. Ama bu uğraşmaktan daha kötü bir durumda halde.
Who wants to know?
Bay Payne ile mi görüşüyorum? Kim istiyorsun? Ben ismim Fred.
Tell me something I don't know.
Alfred, what?
How?
Acele etme, polis yoldadır.
Who is it to you?
Bilemediğim bir şey. Seninle yine görüşeceğiz. Orada olduğundan emin ol.
The cops arrived, sirens sounding be hard in the environment for present quiet.
Polisler geldi. Birileri biraz...
I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone.
Arkadaşlar buraları durdurun ya. Hızlı geçecek, yarım kalacak gene. Dışarı çık diyor. Dışarı. Çıkmayacağım lan. Benim suçum yok. Benim suçum yok. Suçu olanlara düşünün. Bir dakika arkadaşlar. Aa, yanlışa bastım. Ya bu bölüm niye böyle sapıttım ben ya? Ah. Şimdi baştan oynuyoruz bir de. Evet. Bravo. Bravo, bravo. İyi arkadaşlar. En azından öğrenmiştik. O anı göremediniz gene.
The whole building was rigged with explosives.
Çok iyi indirdik bu sefer. Bu sefer çok iyi indirdik. 10 numara indirdik bu sefer. Burada bir tane daha vardı ya, değil mi? Yok. Bir tane daha yoktu burada. Tamam. Tamam. Tamam, tamam. Neden bir anda Uzi'yi almaya kalktı bu? Onu anlamadım ben. Bir dakika. Ben bir oyunu kaydedeyim burada. Yoksa öleceğiz gene.
A beaten-up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that.
Akışını bozmak istemiyorum. Aslında durdurup okurum arkadaşlar ama yani siz buraları artık okursunuz.
Who wants to know?
Oyunun akışını bozmak istemiyorum.
Tell me something I don't know.
They know you're there.
How? And what's it to you?
I will contact you again.
The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of a manic depressive choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone.
Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. Drop your weapons and come out with your hands above your head.
Süper be. Oğlum bomba yağıyor. Onu anlamadım. Olaylar nereden nereye geldi ya? Bir dakika. Bu kapı açılıyor. Tamam. Tamam.
Someone had left a letter on the counter.
Oo süper. Süper. Evet.
There was a key on the shelf.
Evet çok güzel. 3 tane de şey geldi. Ne oldu ben anlamadım. Şimdi burada bir şey gösteriyor. Nerede ama? Anahtar. Merdivenden anahtar varmış. Evet arkadaşlar. Burada da bir şey var.
Suddenly it all made sense.
Birden her şey anlam kazandı.
The Russian mob boss making an appearance in person.
Rus mafyası patronu oyun dahil olmasıyla bombalar birden her şey anlam kazandı.
That meeting with his usual self, all the metal wall.
Goati'nin her zamanki haliydi. Çok koşur ama yapar. Ruslar verdiğimiz hasardan sonra geriye sadece bir miktar silahlar kaldı. Satın alabildiklerine ve tüm olanlardan sonra böyle saçma ve şeyler deneyecek cesaretleri yok.
As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing you can count on, push a man too far and sooner or later they start pushing back.
Oysa döndükleri Rusların bolca cesareti vardı. Ruslar işe el attılar. Vay. Polislerden mi kaçıyoruz? Merdivenden anahtar. Dur. Cansızız. Bir can yapalım. Bir de oyunu kaydedelim. Öyle gidelim. Oğlum atlıyoruz öyle. Line bomba atmış, Allah kahretmesin seni. Pislik herif. Seni pislik. Karaktersiz bomba atıyor ya. Gel lan gel gel. Bire bire gel. Ha? Bomba attı gene bak. Gene bomba attılar.
Bir mermimiz kaldı. Bir mermi dolduralım. Şov yapmak istiyorum arkadaşlar ama. Ha, öldürmüşüz onu. Bir dakika. Bu nereden geldi? Şunu yapmayı seviyorum. <laughs> Şunu da yapalım. Az kalsın biz de canımızdan oluyorduk. Bu ne lan? Oğlum delik var. Deliği görüyorum. Tuvalet deliği. <laughs> Acaba bombayı oraya falan atsak ne oluyor? Oğlum sürekli bomba patlıyor. Burası çok tehlikeli ya. Burayı kapatmışlar. Burası da. Buradan aşağı düşebiliriz. Dur. Dur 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 dur. Olayı çözeceğiz şimdi. Evet. Burada bir şey yok. Biz buradan nereye gideceğiz? Acaba o dediğim yer mi? Baka girdik kesin ya. Kendimizi patlatıp buradan öyle mi çıksak? Dur. Çıktım. Çıktım çıktım. Bir dakika. Burada bir yol var mutlaka. Mutlaka bir yerde bir yol var. Ses geliyor. Evet. Burada başka yol yok. Bence o bombayı buraya atacağız arkadaşlar. O bombayı buraya atacağız. Buraya patlatacağız. Ben öyle düşünüyorum. Line. Tüh, kafama patladı. Bravo. Çok güzel. Hiç yapılmayacak bir şey yaptık. Hiçbir şey yapılmayacak bir şey yaptım yani. Aşağı mı iniyoruz acaba ya?
Konuşmalar var sanki, böyle bir uğultu var ama anlamıyorum. Nereye, nasıl gidiyoruz? Tamam, buradan böyle. Tamam, burası kilitli. Anladım. Şimdi buradan başka yer var mı? Yok. Şuradan geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Acaba buraya mı atsak patlatacağız? Ama patlatsak ne olacak ki? Burası kilitli. Tamam. Burada başka yol yoktu. Ya mutlaka orada bir yol var. Burada yol yok zaten. Burası kilitli. Mutlaka orada bir yol var. Bak bunları görmemiştik. Bu çok iyi oldu bizim için. Kendimizi patlattık. Şunu denemek istiyordum. Denedim. Güzelmiş. <laughs> Deneriz bundan sonra. Bence de burası arkadaşlar. Bence burası. O bombalar da boşa gelmedi. Tamam. Tam şuraya atalım o bombayı. Yok. Olmadığına göre bu değil. O zaman ondan vazgeçtik. Tamam. Burada bir yer var. Line harbiden de aslında buradan ben kaçacağız diye düşünüyordum ama kafayı çıkar kafayı. Buradan nasıl geçeceğiz? Evet. Merdiven anahtarı aldık biz. Neredeydi o merdiven anahtarı, ne işe yarıyordu? Acaba bir dakika. Bir şey daha deneyeceğim.
Bak saçmalıyoruz. Böyle iş yapıyoruz ya. Saçma sapan. Bak. Of of. Bunları görmedik işte. Evet. Şimdi dışarısı kalabalık. Bizim kaçma olasılığımız yukarıdan bir yerden büyük ihtimal. Onu bulmam lazım. Buradan olmuyor. Anladığım kadarıyla. Buradan da gidişimiz yok. Buradan nereden? Evet. Ya salaklığın daniskasıyız ya. Ya olmadı. Bugün ben niye böyleyim ya? Max Payne'i oynayamıyoruz bugün arkadaşlar. Çıldıracağım. Nerede kalmıştık? İyi, bir nevi birinci kattayız. İlk öldürdüğümüz adam bombadan sonra mı acaba? Biz nereye kaydettik? Oyunu ben kaydettiğim... Dur bakayım. Karaktersiz. Evet arkadaşlar. En başa döndük maalesef. Salaklık yaptık gene. Ya o bombayı gördüm ama ağır çekimi almıştım. Yapamadım. Bugün bizim üzerimizde bir şey var. Dur dur dur, ben göstereceğim şimdi sana. O bombayı atmak ne demek göstereceğim sana. Bu mermiyi yemeseydik çok güzel olacaktı. Bir tane var Allah'tan. Diğerlerini de bulur. Zaten burada vardı galiba değil mi ya? Doğru. Burada vardı. Salaklaştık. Oraları biz aslında çok rahat geçecektiğimiz şeyler diğer taraftaydı. Çok iyi. Bir şarjör yenileyelim. Biz buraya kadar geldik. Oyunu kaydetmedik. Bak bu en büyük